Kondansatörü. Üçlü dediğimiz parça buna takıyoruz böyle. Ben aman korkma. Şu kondansatör motor, e, bu fan kondansatörü. Bunu buraya takıyoruz. Diğer şu elektrikleri şu dörtlüye takıyoruz. Bir, iki. Şu zaten ısıtıcı kablosudur. Bunu hepsi buradan artı alıyor. Bir tane de burada şey fan girişi var. Şu an bunlar bu kadar. Büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz çalışması lazım şu anda. Şu an videoyu durduralım, bir bakalım abi.
Anladım abi.
Şu an direkt devreye girdi zaten. Evet, fanımız da çalıştı. Motorumuz çalıştı. Evet, yanık verilen motor bu şekilde oldu.
Direkt çalıştı abi.
Evet, hemen gördün değil mi?
Direkt verdi abi tepki yani.
Evet, aynen öyle abi. Şu an çalışmaya başladı. Bakın boruda ısınma var mı? Buna bakacağız. Evet, ısınma ateş gibi geldi şu anda.